Gelseydi. Hep gençler aldılar.
Yok, bu şeyin arasına koyduk kağıdı herhalde. Var kağıt. Ben gördüm bir yerde. Hepsi mu yoksa?
Ya ne yaptınız, o kadar kağıt bitti mi? Biter tabi. Biz fazla kişiye gibi döner vermedik ha.
Yani bence 500 kişiye yemek döner.
Abla fazla rahat rahat rahat.
Ede bir dakika dur, ayran ver.
Varsa suyumuz. O suyu bitti mi ya? Çok susadım ha.
Abi. Abi yarı yarıya kes. Suyumuz var. Abi ayran içtik. Suyumuz var. Yusuf şurada bir tane suyu var. Beşlik bidonda su var. Masada.
Soğuk su vardı. Ben dolaba
Verelim.
Yakın plan çek. Video. Canlı yayın.
Hadi. Çöp orada mıymış?
Lan dedim bir şey mi var? Dağıtacaklar mı? Yoksa buraya bir dönerci falan mı kuracaklar?
Ede lan, Ede arkaya bak. Abi ayran
Allah kabul etsin.
Evet efendim.
Vallahi bu mesleği yıllar önce yaptım. Benim kendi mesleğim. Sadece hayır için
Arkadaşlar ayran isteyen varsa verebiliriz.
Şu an vaadimi yerine getiriyorum. Yaptım sadece hayır için yapıyorum bu mesleği yani.
Arkaya sorsanız ayran isteyen varsa versin.
Teşekkürler.
Kağıt vereyim mi? Ya da şundan gel orada siyah poşetlerin kağıt. Elif böyle tutunuyor. Ahmet'e lazım.